Düşecekse
Yok abi şu an sıkmış. Tamam. sekize de bakıyorum, sonra diğer videolara bakacağım.
Bakma öyle sileceksen beni bir kalemde ellerin.
Sen öpmeyeceksin beni. Ha, ben öptüm, sen niye öpmüyorsun amına koyayım? Oo. Oo.
Ne oluyor ya?
Ya bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Kurban oldum. Oh. Oh. Yaradana kurban yaradana. Oh. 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 Mis kokulu mis. Oh. Oh. Sakalları yüzmesin. Oh.
Ya sekme geçip seni dinleyin oğlum.
Cumaları yayın yok bundan sonra, haberiniz olsun. İzleyeceğim bunu.
Ekranın başındayız.
Bak bunu izleyeceğim ben, onu sana söyleyeyim.
Sağa koş istiyorsan.
Eee?
Dur bek. Git git git. Git ben oyalayacağım. Git burada kapıda tutacağım. Gel. Kaç kaç kaç.
Konuş. Sen sevecek misin? İnsan biraz sevmez mi?
Oo! Ahmet abi o ne ya?
Ama işte al. Abi hiçbir şey yapma. Abi sakın dokunma.
Semih Cenk deyince aklıma götten yiyen Gogo geliyor. Ne oluyor ya?
Anneni senin yavaş be.
Oyun yapacağım, hazır mısınız?
Nesin bu eli al, şu an yağlama. Şu saniye direkt söylüyorum. bin liralık yağlama.
Süresi var bu arada.
Ama böreğimin tadı tuzu yerindeydi.
Börek gibi börek. Ne bıçak.
Nasıl yani?
Selva abla yok artık ya.
Nasıl yani ya?
Saçmalama ya. Ama nimete öyle denir mi ya?
Atamayan orospu çocuğu al.
Hadi bakalım dur.
Barajdan sekecek bak.
Abi.
Oğlum on bir versus on bir F F oynuyor ya ya.
Lafım geri, lafım geri, lafım geri.
Hayır yine aynısı oldu.
Amına koyayım.
Dıcı. Kanka.
Ama
Kanka.
Aldım. Aldım.
Oldu lan.
Zorla aldım amına koyayım.
Abi biz sana yardıma gelmiştik ya.
Aldım böreği.
Oy, asiktir.
Ya aylık taksidi mi falan.
Aylık taksit amına koyayım ya.
Ondan nasıl
Ceza takside bölünüyor ya. Yap. Şey yapıyor. Yap.
Erem sen de benim yerime mapusa girer misin ya? Galiba ben gireceğim de. Ne dedin o anlaşmaya?
Yapılandırılıyor falan.
Reddetti galiba.
Mikrofonu düşürdü.
Kanka ne oluyor? Eray
Mikrofonu düşürdü.
Kanka olaya bak.
Sen bunu nasıl bacardın ya?
Telefonla arkadaşlar bugün size Asus'tan ekran kartı geldi. Onu mi yapalım ya illa?
Vallahi olsa da yapsak. Vallahi olsa da yapsak.
Arkadaşlar yeni gelen ürünü kartları. Arkadaşlar koltuk geldi. Aha koltuğun. Böyle mi çekeceğiz illa bu iş gelmesi için?
Valla ben Türkiye gençlerini ve kendimi tebrik ediyorum. Deli bir çelik mentalimiz var. Abi kesinlikle katılıyorum. Biz alıştığımız için bize normal geliyor şu an ama ülkemizde siyaseten özellikle hani bu gündem içerisinde yaşanan şeyler insanın yani evde otururken dahi psikolojisini, psikolojisini bozabilecek, insana zarar verebilecek bir gündem var.
Artı bir. Evet.
Siyaset var. Ama biz buna rağmen Biz buna rağmen ne yapıyoruz? Sakin kalabiliyoruz. Hayatımıza devam edebiliyoruz.
Sesine ne oluyor amına koyayım?
Sese ne oldu?
Sesine sokayım oğlum.
iki bin on üç falan al. on dört.
Kanka açıyoruz
Chat atma. Şey, şey yapma, maskemi atma.
Emir.
Bir tane böyle bir şey aldım. Bu bacaklara takıyorsun galiba. Ee, kalça aktivasyonu için. Da bu benim dizime olur ya. Bakayım.
Kalça aktivasyonu mu?
Oo gayet iyi.
Ha, bacaklarını aç kapa yapıyor.
Pembe istememiştim. Ben mavi istemiştim ya. Pembe çıktı.
Bir, iki. Bir dakika, neyle koşuyorduk lan?
Cano şey, space space shift.
Ah!
Kolsuz.
Açıl açıl amın oğlu açıl. Sigorta gitti. Sigorta gitti, benlik bir şey yok. Burada dayak yiyeceğim. Farkında mıyız? Ha tamam. Aldım kaçtım. Ah ah amına kodumun oğlu ah. Ah amına kodumun oğlu.
Lyrics videolarımı nasıl yaptığımı merak ediyor musun? O zaman bilirsin.
Temizleyelim.
Bu oyunun bu oyunun güncelleme ne zaman gelecek lan?
Ne oldu acaba burada? Merak ediyorum.
Türkiye'de bu oyunu ilk bitiren benim he. Bu oyunu ilk bitiren benim he. Bu oyunu Türkiye'de ilk ben bitirdim he. <laughs> Niye böyle bir şey gururlanıyorum amına koyayım ya.
<laughs> Lavanta kokulu çamaşır suyuyla foşur foşur yıkıyorum.
Yok değilsin.
Daha demin chatte bir tane kız takip etti beni. üç yüz elli kişi oturduk. Kızın fake olup olmadığını bulduk. otuz dakika sonra fake oldu anlaşıldı.
Oğlum salak mısın?
Orospu çocuğu.
Oğlum sen ruh hastası mısın ya?
Canı salak arası çocuğu.
O ne, ne oluyor?
Selam. Amına kodumun korktum lan.
Lan! Lan! Mert bas Mert Mert ban.
Net.
Baba. Baba. Baba.
Oğlum niye
Baba nereye gidiyorsun baba?
Bana komik gelmiyor ya. Bir insanın darlanması bana komik gelmiyor.
Salak sensin.
Açılmıyor da Raul Jimenez ne yapıyor?
Evet.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Anneni sikeyim. Ulan orası evlat.
Evet.
Soulfly'a ihtiyaç duyuyoruz bu roundda ama sadece bir kill. Devamında C dörde bir smoke gönderildi. Ninja geliyor. Sonra sadece Banjo kaldı ama.
Oğlum çok iyi, çok iyi. Knife'la bitiriyoruz.
Buradan buraya da atlayamaz herhalde değil mi? Buradan buraya da atlarsa anasını sikeyim.
Evet. Bu hangi oyun lan?
Öl artık öl orospu çocuğu. Abi biz...
Kod altı mı bu?
Saattir kendi adamıma vuruyorum amına koyayım ya. Çok özür dilerim abla sen.
Onun avradını.
Abla lezbiyen misin gay mi? Bana böyle bir soru sorulmamıştı. Sanırım ben gayim.
Ne?
Meme yaptım, anladınız mı? Can- canlandı mı o meme?
Evet, Ghost diyor ya, Ghost'lara denk geldik.
Boş zamanında gel öğreteyim abi. Şu Barış Y T B'yi ben bir hafta banlayayım.
Ya Barış Barış kötü de bilmiyor ki oynamayı kardeşim şimdi. Burada bir tek ben biliyorum amına.
<clears throat> Ben Optimus Prime. Gececilere selam vermeye geldim. Biz buradayız.
Var. Atalım.
Ay.
on iki.
Ay.
Amına koyayım. Mola aldık. Anasını.
Oğlum nasıl geçeceğiz ki biz?
Vurma Beray.
Amına koyayım ya.
Sana kurban olayım. Uh. Hele memelerini görse kurban olayım.
Dayı yayındayım biliyor musun? beş bin kişi izliyor.
Ha o zaman özür dilerim.
Nasıl yani?
Abi.
Run for your life!
Ne yapıyorsun Ebu Eray, her şeye tıkladın ya.
Oğlum hangi kim dedi bana o küçülüyor diye? Dev oldum. Anasını sikeyim. Kim dedi bana o küçülüyor diye?
Hiçbir şey olmasın sana inşallah. Kurban olurum. Size de hiçbir şey olmasın. Var ya sizin var ya kaşınıza kirpiğinize zarar verenler Rabbim sizi var ya haksız yere, haksız yere diyorum bu arada, sakın şey yapmayın. Seni haksız yere kim üzüyorsa eğer Rabbim onu iki cihanda da yüzünü güldürmesin. Haksız yere üzüyorsa eğer sen Yaptığın halde.
Eyvallah ablam. Ablam diyorum da kesin benden küçüksündür kanka. Ben çok küçük kaldım bu insanlar arasında. Bu bu abla kaç yaşında? Şşş. Peki izleyen <coughs> bilgili kişiler. Ne bilelim bro. Belki bilirsiniz ya. on dokuz yirmi mi? Şaka mı lan bu?
İyi niyetli olduğun halde seni üzüyorlarsa bu dünyada Rabbim onların iki yakasını bir araya getirmesin.
Of ya.
Amin.
Ne oluyor ya? Çık çık ışığı açacağım.
Ya sus, çeneni sikerim şimdi, bağırma.
Takım çantası eksi on beş bin yemiş Perver öldü diye.
Lan tam burada.
Allah kahretsin, full zarar amına kodum. Ha gitti. O da gitti.
O da gitti. Güzel.
Onu kaldıralım.
Doldurur kaçarız abi.
Öyle mi diyorsun?
Peki. Şunun piyasası ne kadar bilen var mı? Zoom H altının piyasasını bilen var mı?
Of.
Zoom H altının piyasasını bilen var mı? Yok mu? Tamam.
Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Bir...
Ya ya. Ya. Allah seni kahretsin. Kova gibi.
A few minutes later.
Ya. Ya. Şaka mı bu? Şaka olmalı. Arkadaşlar temizlik benim işim olmayabilir mi ya? Sanki ben bu işi beceremiyorum gibi geldi bana. Ne dediniz?
Bu adam ölmez, ben ölürüm burada.
Abi, abi araba. Abi araba.
Gerçekten bir saniye geç vursaydım ben ölüyormuşum, o adam ölmüyormuş.
Smoke var mı? İstanbul önüme smoke atsana.
Tamam bir dakika.
A P M al, A P'li vuruyor Hasan.
Alacağım, alacağım, alacağım. Alacağım.
Oğlum önüme at dedin. Dur ucundan gözüküyor. Tamam gel.
A P yok işte, A P öne düşüyor.
Hayır alınıyor alınıyor. Smoke içinde tamam alınıyor. Görmez. Heh aldım. Üstünü çıkardık. Tam giyinme kabininde kıyafetini şöyle atarsın ya. Sana herkes öyle olmadı mı?
<laughs> Ya C S ne anlatıyor ya?
Lan.
Lan.
Ne oluyor lan?
Afiyet.
Mına kodumun seni. Piç.